Her şey bir hikayeyle başlar dedik ve hikaye yaratmaya çalıştık. Bunun için çabaladık, bunun için emek verdik ve bugün 18. kez ADhere'ı düzenleyen ekibiz.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü Reklamcılık Alt Kurulu tarafından düzenlenen 18. ADhere Reklamcılık Günlerine hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle burada olmanın ekip olarak çok büyük heyecanı ve gururu duyuyoruz.
Sayısız danışmanlık, sayısız görüşmeler oldu. Verilen emeğe saygı duyulacak bir eser çıktı buradan.
Merhabalar herkese.
Yani söyleyebileceğim bir şey varsa bence en önemli şeylerden bir tanesi herhalde fırsatları iyi koklamak, iyi değerlendirmek diyebilirim. Hayatımıza her gün, her an başka başka fırsatlar ve olasılıklar çıkabiliyor.
Mesaj şu. Sizler bu fırsatları iyi değerlendirmişsiniz. Hepinizin yolu açık olsun. Görüşmek üzere.
Gerçekten çok eğlenceli bir serüven olduğunu düşünüyorum.
İçerikte harika konuşmacılarımız vardı, sektörün en iyileri. Tanıtım konusunda şehrin her yerinde olduk. Karnımız felaket derecede doydu ve yine fuaye alanında eğlendik. Ve 18. ADhere Reklamcılık Günleri tarihin en iyi ADhere'i olarak bizimle birlikte oldu diyebilirim.
Hayatta hepimiz tekiz ve çok özeliz ve bizim kendimize baktığımız yerden insanlar bize bakmaya başlıyorlar.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme Kulübü'ne teşekkür ederiz, bizleri burada ağırladığı için.
Biz hem düzenlerken hem de burada etkinlik anında çok keyifli anlar yaşadık.
Tüm ekip arkadaşlarıma bu etkinliği düzenlediği için teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Bir de bana bir soru çekti sordum. Abi gerçekten sen onun milyonuna veriyorsun. Bütün samimiyetimle söylüyorum, bu yokuş aşağı dünyada inşallah her işiniz rast gider. İnşallah mutlu olursunuz. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.
18. ADhere, Timeless Feelings, Endless Stories mottosuyla sizlerdeydi.
Gelen herkese teşekkür ederiz. 19. ADhere'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.